Hop hop hop, lütfen hemen geçme. Sadece bir dakikanı alacağım ve emin ol karşına çıkan bu video öyle saçma sapan motivasyon videolarından birisi değil. Sadece uzunca bir süredir üzerinde düşünmüş olduğum bir soruyu, bir teklifi seninle paylaşmak istiyorum. Fakat baştan uyarayım, soracağım ve vereceğim teklif insanlık hayatı için oldukça önemli bir sorudur. O yüzden de soracağım soruya sorunun ciddiyeti mahiyetinde ciddi bir şekilde cevap vermen oldukça önemli olacaktır. Fakat ne yönden soracağım sorunun önemli olduğunu söylemeyeceğim. Aksi halde bu soruya verilecek yanıtın büyüsünün kaçacağını düşünüyorum. Bu sebeple lafı daha da uzatmadan teklifime geçiyorum. Önümüzdeki bir sene boyunca her günün akşamında istisnasız olarak bir rüya göreceksin. Fakat en önemlisi bu rüyaları kontrol edebilme yetisine sahip olacaksın. Ve bunların yanında atıyorum bir günün akşamında sekiz saat uyuduysan rüyanda bu sekiz saatin sekiz saatinin de bilincinde olacaksın. İşte sormak istediğim teklif de şu şekilde olacak. Sen bu teklifi kabul eder miydin? Eğer edersen rüyanda neler yapmak isterdin? Fakat başta da söylediğim gibi lütfen sorunun ciddiyetinin farkına var ki ona göre ciddi bir şekilde cevap ver. Aksi halde bu video amacına ulaşamamış olacak. altmış saniyede Felsefe kanalında bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sana bol felsefeli günler dilerim.